Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber istenen videoya başlıyoruz arkadaşlar. Demiştim ki önceki videoda tek renk sarı videosunda eğer beş like gelirse tek renk pembe videosu da gelecek dedim ve geldi arkadaşlar bugün. O zaman hemen arkadaşlar başlayalım. Eğer arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Bu videoda tek renk pembe videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Parkura gidelim bence. Şuradan telefondan. Arkadaşlar üstümüzün her şeyi pembe. Sadece ayakkabımızın alt şeyi sarı arkadaşlar. Ama üstü sandalet pembe. Yetişemedi oraya arkadaşlar. Oo, diğeri zıplıyor baya baya. Eğer arkadaşlar bu video beş like gelirse tek renk siyah videosu gelecek arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Hemen parkur bitirsin, ben sana güveniyorum. Hadi yaparsın. Hop. Evet arkadaşlar. Bence birazcık bir gezinelim. Evimizi gösterir misin? Eve git be. İçini falan göster. Hadi. Eve gidelim. Evin içi böyle arkadaşlar. dokuz like atmışlar. Şöyle giriyoruz. Arkadaşlar evin içi böyle. Yerleri, duvarları da pembe yaptık sizin için. Gir bu odaları gez.
Tamam.
Burası arkadaşlar benim odam. Bir dakika. Şurası banyo. Tuvaleti de göster.
Ay.
Şurada tuvalet ve el yıkama yeri var. Şimdi çık bu odadan. Benim odama geç. Burası da normal uyuyulacak bir oda. Burası şimdi git oturma odasına. Burası oturma odası. Çok sade oturma odası. Biraz daha şeyler katmayı düşünüyorum. Param yeterince kadar var. Biraz daha para kazanırım. Şimdi git mutfağa. Arkadaşlar mutfağım da böyle arkadaşlar. O zaman çıkabiliriz.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videoyu yazın. Hangi renkte e, videolar gelmesini istiyorsanız yoruma, yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben sizin istediklerinizi yaparım arkadaşlar. Hangi tür videolar gelsin onu da yaparız arkadaşlar. Selfie çeksene.
Tamam.
Şu şarkı gibi yerine, evet orası. Gir oraya, selfie çek. Fotoğraflar. Telefona bas. Kamera orada. Evet. Şu kenarda kamera var, gördün mü orası? Evet. Biraz daha dön dön. Evet burası. Çek selfie'ni.
Tamam.
Evet arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar ben fotoğrafı hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar biz bunu seçtik. Yana e, kuzenim balina istedi. Onu oraya koyduk. Bu renk efektini biz ben yaptım. Ben istedim. Şu tike bassana alttaki.
Tamam.
Evet. Satın al. Akışta paylaş. Evet. Şimdi çık bakalım. Bence nereye gidelim?
Hmm.
İstediğin yere git.
Tamam.
Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar eğer pembe olmadığımız bir yer varsa söyleyin. Orayı düzeltiriz. Ama arkadaşlar yorumlarda şunu belirtmeyin. Ayakkabının altı sarı diye, üstü zaten sandalet olduğu için. Ha, görev yapacaksın, bas. Satın al. Al. Koş hızlı. O ağaçtaki şeyleri de ver. Aldım. Hadi. Hızlı. Evet arkadaşlar. Dur bir bekle. Bekle. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.